Alo, ne seyrediyorsun sen?
Hayır.
Halio. Merhaba. Merhaba desene arkadaşlara. Ben videoyu açtım, öyle bakıyorum sana. İyi kıs bakalım sesini. Onu seyredersin sonra da. Ne var şimdi, ne yapacağız?
Bananina.
Ne demek o? Pönonina. Piyano diyeceksin.
Piyano.
Piyano diyeceksin.
Şakası gonkisi.
Hayır, bunda ses yok ki.
Var var.
Hayır hayır, bu sadece böyle.
Bak.
Hayır, onda çalınmıyor.
Çalıyor.
Hayır hayır, bu sadece öyle göstermelik o. Yani hiçbir özelliği yok bunun. Sadece oturuyorsun böyle oyuncak gibi. Yani ses yok bunda.
Var var.
Hayır, bunda hiç ses çıkmıyor. Ben gerçekten söylüyorum, hiç ses çıkmıyor.
Gerçekten çıkıyor. Bak.
Bakayım. Kim onun görüntüsü güzel ama Elif.
Bak.
Merhaba.
<laughs> Merhaba. Dur bakayım.
Bak sen çıkıyor.
Baba var. Music var.
El ve göz becerisi, işitsel gelişim, hafıza eğitimi, müzik kültürü, duygusal zeka gelişimi.
Ben hazır.
Mikrofonlu MP3 bağlantı.
<laughs>
Evet.
Biliyorsunuz.
Gördüm gördüm. Güzel, bakalım.
WhatsApp.
Deneyelim, bilmiyorum. Ya ben ne var ne yok bilmiyorum. 37 adet, 8 adet vurmalı çalgı.
Montaj çok var.
8 tane müzik aleti.
Hadi.
Montaj da mı var bunun içinde?
Tabii ki.
Beni öyle korkutmayın ya, montaj falan diye diye.
Hadi açalım, hadi açalım.
<laughs> Hadi aç bakalım.
Aç, aç, aç.
Aç bakalım hadi. Dur dur kızım. Birazcık zor. Heh.
Aç.
Aç bakalım. Gerçekten ben de merak ediyorum nasıl bir şey.
Oha.
O baba, bu senin.
<laughs>
O.
Bu senin.
Bayağı da bir var ha montaj.
Bir daha orada bir şey var.
Yok.
He?
Bu senin.
O galiba içinde sallanmasın diye. Bu sandalye galiba Elif.
Evet.
Hı? Hı? Başka? Hı? Var mı içinde?
Evet.
<laughs> Yoksa parçaları da mı eksik?
Bilmiyorum. Beyaz kutu.
Bunu getiren arkadaş, gönderen arkadaş başka bir kutunun içine koymamış, böyle göndermiş. Kutu da birazcık parçalanmış. Arkadaşlar, bunu ben internet sitesinde yazınca bana cevap verdi. Dedi ki siz kutuyu almıyorsunuz, siz sadece içindeki ürünü alıyorsunuz. Olur mu? Ben kızıma hediye alıyorum. Kızıma hediye aldığım zaman istiyorum ki sağlam bir kutu olsun.
Var. Makas.
Makas getiriyorum. Sağlam bir kutu olsun, temiz bir kutu olsun istiyorum.
Ben bunu açacağım.
Evet, aç. Güzel bir şeye benziyor Elif be.
Evet.
Hadi bakalım. Yok be Elif, zor bir montajı yok bunun. Basit.
Жалко.
<laughs> Basit. Jalka üzücü demek.
Kırın bakalım. Ha, 3 ayaklı piyano.
Bize
Evet.
Kim orada neler var?
Mikrofon.
Mikrofon. Heh.
Ben göstereceğim nerede Bu da mikrofon.
Bu da sandalyesi herhalde. Küçük bir mikrofon var. Belki öbürlerinin senin belki öbür mikrofonun uyar buna, bakarız. Versen. Heh. O sandalyesi herhalde.
Evet.
Sandalyenin oturağı çok küçük ama idare de eder yani.
Çok küçük.
Oyuncak gibi. Zaten oyuncak ya. <laughs> Normaldir yani.
Ama bu normal değil.
<laughs> Normal normal.
Ay.
O şey var. Pil var.
Evet.
Ha, pil takacağız.
Ses var.
İnşallah bizde vardır içindeki pilden.
Esas var. Esas var bunun için.
Şarj var mı? Aa, şarjı yok canım.
Var var var.
Şöyle. Heh. Şöyle.
<laughs> Elif.
Heh. Sonra.
Ya.
Elif lütfen daha başlama ya. Lütfen daha başlama kızım. Bir hazırlansın ondan sonra. Tamam. Güzel ama şeyi, sandalyesi.
O benim otomat.
Otur bakayım, bir dene bakayım nasıl. Normal. Elif'e göre. <laughs> Şöyle. Olmadı ya.
Konser başlıyor.
Hayır, tam yerleşmezse hareket eder.
Konser.
Tamam.
Konser. Konser başlıyor. Konser
Dur bakalım. Elif, Elif lütfen ya. Gerçekten kafam şişiyor ya.
olacak.
Normal. Elif lütfen ama ya. Kızım vallahi bak artık böyle şaka olmaz ya. Gerçekten kafam şişiyor. Babacığım yapma öyle. Heh, 4 tane kalem pil. Ters takmıyorsun değil mi Lara?
Hayır.
Nasıl ters taktın? Bak şimdi gözüm...
Ay.
Ha, pardon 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 tamam.
Ay.
Doğru takmışsın. Tamam. Çevir bakalım. Elif tut bakayım. Ağır değil ya.
Bu kadar yok.
Oo.
Herhalde burada bir on off falan vardır herhalde canım. Şunu, burada bunu tutacak bir şey yani şu ayağını kaldırsana Lara. Şu ayağı var bak burada bak.
Evet.
Kaldır. Hı. Şurada.
Bu ya.
Oy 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 oy.
Dur.
Bak burası.
Ay onu takmaya gerek yok kızım şimdi. Şimdi dene bakayım sen.
Aa bu.
Nasıl müzik çalıyorsun bir görelim.
Bak baba bu var.
Onları da takacağız şimdi. Sesi çok güzel ama.
Evet.
Elif sesi çok güzel gerçekten. Senin küçük mikro şey gibi değil, piyano gibi değil. Bayağı bir güzel sesi var.
Bir şey yapmıyorsun ya sen.
Bak, değişik.
Ha, şimdi değişti. Hayır, buraya bastığın zaman şeylerin sesi değişiyor.
Noktada.
Ha, şimdi ork.
Evet.
Orktan çıkan sese benziyor şu anda. Bakayım. Şimdi hangisine bastın?
Hadi.
Mandalina.
Trompet mi? Şimdi mandolin.
Mandalina.
Flüt. Şimdi flüt sesi.
Şimdi bu.
Ama sen notaları yani istediğin gibi çalıyorsun. Bu şimdi müzik kutusu. Gerçek piyano sesi en baştaki piyano.
Evet.
Oradan kapatıyorsun. Orada kendisi çalıyor. Ha, böyle <laughs> sanki şey yapabilirsin Elif. Oradan açarsın sen çalıyormuşsun gibi olur. Yandakine bas bakayım.
Bu bitecek.
Güzel. Değişikmiş ha.
Anne kaka.
Mikrofonu şunları ben merak ediyorum.
Abu.
Aa, çok güzel.
Anne kaka. Bu bunu.
Elif, bunun gürültüsü yetiyor. Bir de senin sesini mi dinleyeceğiz?
Evet.
Ha? Bunun gürültüsü yetiyor zaten babacığım. Kendi kendimize eziyet çektiriyoruz ha Elif. Senin <laughs> güzel sesini dinlemek için bak ben ne kadar tatlı şeyler yapıyorum, gördün mü? Dur dur.
Bu olsun.
Mikrofon şuraya basacağız. Bak, konuş bakayım. Şimdi konuş. Ama burayı açman lazım. Şimdi. Oo, <laughs> yandım.
Oy oy oy.
Yandım, yandım, yandım. Kendi kendimize arandık Allah'ım ya Rabbim. Elif ya babacığım. Dur bakayım şuna bir bakayım şöyle ya. Baya, baya güzel görünüyor ya. Değil mi? Sesi de çok güzel. Elif lütfen ama kapatırım onu bak lütfen babacığım. Harbiden kafam şişiyor baba.
Ha, bu ne?
O şey MP3 bağlayabiliyorsun istersen. Müzik çalmak için.
Müzik.
He, ayrı bir MP3 MP3'ümüz yok ki bizim.
Hadi bu.
MP3'ümüz olsa bağlayabiliriz. Telefona da bağlayabilirsin. Ha çalsana bakayım hadi bir şeyler çal da bir dinleyeyim. Başka neler var? Bak ses kaydı yapabiliyorsun. Başka? Burada ses aralıklarını falan değiştirebiliyorsun galiba. Ha.
Bu benim. Nana.
Bak kendisi çalıyor. Klasik çalıyor bir tane.
Çok güzel. Gerçekten çok güzel oyuncak.
Sesi çok güzel ya. Gerçekten sesi çok güzel.
Bak bak senin nerelere basman gerektiğini söylüyor. Görüyor musun?
Evet.
Bak hangilerine basacağını gösteriyor sana. Gördün mü? Oralara basarsan bu müziği sen de çalabilirsin. Yanlış yaptığın zaman baştan başlıyorsun. Anladın mı?
Evet.
Orada ışık yanan yerlere basacaksın. Bunlar deneme yapıyor bak. Kaç tane değişik denemeler var.
Bu benim piyano.
<laughs> İyi tamam canım, senin piyano.
Şimdi konser yapacağım.
Aa, İyi de biz istiyor muyuz bakalım konser?
Tamam.
Belki biz istemiyoruz.
İstiyorsun konser?
Çok istiyorsun, çok.
Tamam. Konser başlayacak.
Bak bak. Bunlara basman gerekiyor. Bak onun... Sen basmayınca yeniden baştan başlıyor vallahi. Öğretinceye kadar uğraşıyor. O ışık yanan yerlere basacaksın Elif. Işık yanan yerlere basarsan öğretiyor sana bak. Evet. Şimdi bekle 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 bekle. Şimdi başlamadı da başlayacak şimdi. Bak. Yok. Kapattın mı sen bunu?
Hayır.
<laughs> Elif biraz da ben kurcalayayım ya.
Bu benim.
Tamam senin de ben de bir kurcalayayım, ne olacak?
Ama bu benim.
<laughs> Hayret bu olay. Senin.
Şimdi
Şimdi konser.
1, 2, 3, konser başla.
Konser başlasın. Çok mutlu olduk Elif, anlatamam sana. Anne de ben de böyle çok mutlu olduk. Çok güzel. Beğendin mi?
Evet. Nana konser.
<laughs> İyi. Arkadaşlara bir bay bay yapalım da Elif.
Tamam buradan.
Sonra buradan şey yaparız. Daha sonra arkadaşlara piyanoyla oyun yaparız, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Bye bye görüşürüz.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Lütfen.
Bye bye.
Tamam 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 tamam. Ne olursun.